Baba Torik.
Tekrar merhaba. Diamond League'de geçtiğimiz hafta altı Temmuz'da Paris buluşması yapıldı. Ve birçok yıldız atlet, bizden de atletler vardı tabii. Bu ayakta, bu buluşmada boy gösterdiler. Öncelikle bizden iki atlet katıldı. Onlar bir iki hafta önce biten Avrupa Şampiyonası'nda bin beş yüz metrede şampiyon olan Aslı Çakır Alptekin ve üç bin metre su engellide yine şampiyon olan Gülcan Mıngır'dı. Bu iki atletle Diamond League'de şansımızı denedik açıkçası. Biraz da olimpiyat öncesi artık son durum, son form tutma çalışmalarıydı bunlar. Hemen neler yaptığımıza, önce atletlerimizin neler yaptığına değinelim kısaca. bin beş yüz metrede Aslı Çakır Alptekin şimdiye kadar ki en iyi performansını gösterdi. Çok başarılı bir yarış çıkardı. Ben dört beş gibi bir derece beklerken ikinci olmayı başardı. üç elli altı altmış ikilik gibi bir derece ki bu Türkiye rekoruna çok yakın bir derece. Türkiye rekoru bildiğiniz gibi bin beş yüz metrede bu toprakların gördüğü en büyük atlet Süreyya Ayan'a ait üç elli beş sıfır üç ile. Ona çok yaklaştı Aslı Çakır Alptekin. Bu gerçekten yüzümüzü güldüren bir şey. İlerisi için umut vaat edici. Ve kendi en iyi derecesini de dört buçuk saniye gibi ciddi bir rakamla geliştirmiş oldu. Son düzlüğe kadar, yani tavşan atlet ayrıldıktan sonra koşunun liderliği sürekli Aslı'daydı. Son düzlüğe kadar liderliği bırakmadı kimseye. Ama e, Faslı atlet, o da çok genç ve e, çok e, başarılı, çok yetenekli bir atlet. Meryem Selsuli e, son düzlükte Aslı'yı geçmeyi başardı ve üç elli altı on beşte şampiyon oldu ki bu bu sezonun en iyi derecesi. Geçiyoruz bizim üç bin metre su engelli de Gülcan Mıngır'a. Tabii o da Avrupa şampiyonu oldu ama yani üç bin metre de Avrupa kriterlerinde çok fazla, olimpiyat kriterlerinde düzeltiyorum, çok fazla alacağımız bir değer değil. Afrikalıların ve Amerikalıların da girdiğini katarsak üç bin metre zorlu bir yarış. Gülcan dokuz otuz sıfır iki koştu. Beşinci olabildi. Kendisi için iyi bir derece. Normal Avrupa Şampiyonası'ndan daha iyi koştu. Birinciliği Tunuslu Halile Gribi kazandı dokuz yirmi sekiz ile. Ve diğer hemen dallardan kısaca neler yaptılar. Özellikle yıldız adayları. beş bin metrede Gebremeskel ki son dönemin büyük atletlerinden Gebremeskel on iki kırk altı seksen birlik gibi bir dereceyle beş bin metreyi kazanmayı başardı. Son yüzde Gebrevet ile yine o da Kenyalı bir kapışmaları oldu ama sprintle geçmeyi başardı. yüz metre kadınlar engelliye geldik. yüz metre kadınlar engelli de son iki senenin şüphesiz en parlak atleti Sally Pearson, Avustralyalı atlet ki geçen sene I W F e, yılın en iyi kadın atleti seçmişti kendisini.
Bu yılki en iyi derecesi on iki kırktı Dünya Salon Şampiyonası'nda. Onu yüzde dokuzluk dereceyle geliştirdi. on iki otuz bir yaptı. Gerçekten istim üstünde olimpiyat öncesi. Olimpiyatın da en büyük favorisi, şampiyonu favorisi. sekiz metre erkekler. David Rudisha, Kenyalı. yirmi iki yaşında, çok genç, çok yetenekli. Son iki seneye kimseye hiçbir şeye bırakmıyor. Ne şampiyonluğu ne rekorları. Dünya şampiyonluğunu son iki yılda iki kere kırmayı başarmıştı. Çok rahat bir yarış çıkardı. Tek başına neredeyse sola bir yarış oldu ve bir kırk bir elli dörtte e, olimpiyat öncesi bir antrenman yaptı diyelim kısaca. Erkekler üç bin metrede Paul Koech, tabii ki Kenyalıların hegemonyası yine sekiz sıfır yedi elli yedi ile şampiyona rekoru kırdı. Ee, dünya şampiyonu değil, şampiyona rekoru, yani bu Paris'in rekorundan bahsediyoruz. Bu şampiyonun rekorunu kırdı. Ve tabii şeyi es geçtik aslında. Fatih var bizim e, erkeklerde, Cirit'te büyük umudumuz. Avrupa Şampiyonası'nda da bizi hayal kırıklığına uğratmıştı. altıncı olmuştu. beşinci olmuştu, düzeltiyorum. Burada da çok iyi bir derece yapmadı. Biz seksenlerin üstünü bekliyoruz ama yetmiş sekiz otuz gibi bir dereceyle altıncı oldu. Ukraynalı Pianitsa seksen beş altmış yedi ile zirveyi aldı. Ee, ve Avrupa şampiyonu Veseli Çek Ciritçi ile seksen üç doksan üç derecesiyle ikinci olabildik anca. Ve herkesin gözünün çevrildiği, spot ışıklarının döndüğü yüz metreye geliyoruz erkekler sprint yarışına. Burada maalesef Jamaikalılar yoktu. Yani ne Bolt, ne Blake, ne de Asafa Powell yarışmadı. Amerikalılar arasında geçti. Eski şampiyonlardan Tyson Gay ile Justin Gatlin arasındaydı. Ve Tyson Gay çok iyi çıkış yapamasına rağmen son yirmi beş metrelik sprintiyle dokuz doksan dokuz, yani on derece on saniyenin altına inmeyi başardı. Justin Gatlin ise on sıfır üç ile ikinci oldu. Ve tarihin en iyi beyaz atleti Fransız Lemaitre de on sıfır üçte üçüncü oldu. Yani puanları bu şekilde paylaştılar. Kısaca hemen e, diğer galiplere geçiyorum. dört yüz engellide Porto Rikolu Javier Culson kırk yedi yetmiş sekiz derecesiyle şampiyon oldu. üç adım atlamada Levin Sands on yedi yirmi üç ile Bahama, Bahamalı atlet şampiyon oldu. Sırtla atlamada tabii ki Avrupa şampiyonu, son Avrupa şampiyonu Leveniye beş yetmiş yedi. Kendisi için biraz düşük bir rakam çünkü beş doksan beş ile şampiyon olmuştu Avrupa Şampiyonası'nda. Kadınlarda ise iki yüz metrede Ahuri Fildişi sahillerinden yirmi iki elli beş lig dereceyle şampiyon oldu. dört yüz metrede Monso, bu da Botswanalı atlet, kırk dokuz yetmiş yedi ile dört yüz metreyi kazandı. Yüksek atlamada bir doksan yedi derece yapan isimse Shante Love. Bu da e, şuradan bize tanıdık geliyor. Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'ndaki İstanbul'da oldu biliyorsunuz. Yine yüksek atlamada şampiyon olmuştu kendisi, Amerikan e, atlet. O da bu sezon çok formda. Uzun atlamada Sokolova altı yetmiş Rus e, şampiyonluğu aldı. Birinci oldu. Disk atmada da Avustralyalı Dana Samuels altmış bir seksen birlik derecesiyle Londra öncesi e, kimseleri birinciliği bırakmadılar. Artık bundan sonra dediğim gibi Önümüzdeki cuma ve cumartesi iki gün üzerinden Londra ayağı koşulacak. Londra buluşması yapılacak ve artık olimpiyat öncesi son değerlendirmeleri yapacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Baba Torik.